Bu pilicin çok güzel bir hikayesi var. Kolektif bazı çalışmaların daha iyi sonuç vereceğini düşünerek çıkılan bir yolculuğun hikayesidir bu piliç. En iyi üretmek öncelikle boynumuzun borcu. Müsaade ederseniz ben önce kendimden bahsedeyim biraz. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Balıkesir doğumluyum. Balıkesirliyim ben. on sekiz yaşına kadar da hep Balıkesir'de yaşadım. Üniversite eğitimim sebebiyle Bursa'ya taşındım. Uludağ Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Ardından New York Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi'nde işletme ve pazarlama üzerine eğitimler aldım. İş hayatına ilk profesyonel başlangıcım yirmi bir yaşında ailemize ait Kula firmasının ürünlerini Bursa'da pazarlamaktı ilk görevim. on bir senelik deneyim sonrasında şu an halen görev aldığım Bupiliç firmasında çalışmaya başladım. İlk görevim satış ve pazarlamadan sorumluydum. Ardından genel müdür yardımcılığı, genel müdürlük ve şu anda da hala icra etmekte olduğum icra kurulu başkanlığı görevine getirildim. Bir tane kızım var, kırk beş yaşındayım ve şu anda halihazırda bu görevi sürdürüyorum. Bu pilicin çok güzel bir hikayesi var. Şöyle ki bahsettiğim gibi ben e, Kula ailesini temsilen bu piliçte çalışıyorum. Kula ailesi, ben dördüncü nesil yöneticisiyim. Yine en az bizler kadar eski ve birçok konuda faaliyet alanı olan Karahallılar firmasıyla iki bin dört senesinde ortak bir iş yapabilmek, kurumsal bir şirket kurabilmek fikriyle, çok naif güzel bir fikirle yola çıkıldı iki bin dört yılında. Burayı kuranlar bizlerin büyükleri. Rahmetli Faruk Kula buranın kurulmasına çok büyük rol oynamıştır. Yine tabii ki Karahallılar ailesinden de rahmetli Mevlüt Bey, Mahmut Beyler birlikte bir iş yapabilme fikriyle yola çıkmışlardır. Bugün günümüze baktığınızda dünya ölçeğindeki birçok şirket gibi Balıkesir'imizde de bireysel katkılardan ziyade kolektif bazı çalışmaların daha iyi sonuç vereceğini düşünerek çıkılan bir yolculuğun hikayesidir bu piliç. Günde yirmi bin adet piliç eti kesebilen bu tesisin hikayesi bugün on sekiz sene içinde günde iki yüz bin adet kesen bir kapasiteye kadar ulaşmış. Bakıldığında on kat büyümüş. Bugün bakıldığında da sektörde yedinci büyük oyuncu olmayı başarmış bir hikayedir bu pilicin hikayesi.
Ya şimdi bu bölge sadece bizim sektörümüz için de değil, tahmin ediyorum birçok sektör için hala avantajını korumakta. Şimdi bugün bir yatırım dediğimiz zaman ilk etapta bir yatırımcı neye bakar? Yatırım maliyetine bakar. Bandırma, Balıkesir bakıldığı zaman sanayileşme evrimini tamamlamış birçok ile göre hala bu yolculuğun çok başında. Bundan mütevellit arazi fiyatları birçok bölgeye göre çok daha ehven. Bunun haricinde sadece arazi fiyatı değildir bir yatırımcı için birinci öncelik. Girdi maliyetlerinin dahi biz birçok ile kıyasla daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Haricen de bir takım avantajları var Balıkesir'in. Nedir? Lojistik açısından birçok büyük şehre çok yakınlık, ulaşılabilirlik. Bunun dışında bizim gibi sektörler için önemli olabilecek limana yakınlık. Bunun dışında nüfus olarak baktığımızda belki de merkezlerde nüfus çok yoğun değilmiş gibi gözükür ama merkeze yakın ilçeler ve köyler açısından bakıldığında çok ciddi bir nüfus oluşabiliyor ve nispeten birçok ile göre yetişmiş bir iş gücü olduğunu düşünüyorum. Ulaşmak konusunda herkesin yaşadığı gibi sorunları yaşasak da eğitmek konusunda çok ciddi problem yaşamıyoruz. Buradaki insanların daha eğitilebilir, daha işe kolay adapte olabildiğini düşünüyoruz. Biz iki bin on yılından beri Bupiliç olarak aktif ihracat yapıyoruz. iki bin yirmi bir yılını biz otuz dört milyon dolarla kapattık. iki bin yirmi iki hedefimiz bunu elli milyon dolar gibi bir rakama ulaştırmak ve başaracağımız kanaatindeyiz. Şu anki rakamlar bu şekilde söylüyor. En iyi üretmek öncelikle boynumuzun borcu. En iyi ürettikten sonra da bununla ilgili gastronomik olarak da doğru noktalarda olmak, göğsümüzü gere gere evet bu ürünler bizim ürünlerimizle yapılıyor demek de boynumuzun borcu. Gastronomi adına bu pilicin izlediği yol haritası doğru bilgiyle doğru ürünü buluşturabilmek için doğru satış kanallarında olmaya her geçen gün daha fazla emek vermektir.